Arkadaşlar merhaba. Bugün 22 Eylül Pazar. Hepsijet'e değineceğiz bu videomuzda. Neden Hepsijet'e değinecek dersen de şu anda Hepsijet başvuruları açmış durumda. Kasım öncesi hazırlığından dolayı her depo en az 2 tane adam alır. 2 tane, 3 tane. Deponun büyüklüğüne, bölgenin hacmine göre değişir. Çok fazla soru geldiği için bunu tek bir videoda güncel bir gelir kazanç nedir ne değildir diye paylaşacağım. Çok fazla videoyu uzatmadan sizden tek ricam beğenip abone olmanız. Başka bir ricam yok. Yorum yaparsanız etkileşim artar. Ben hemen kısaca şöyle telefonda gene bilgilerimi göstereyim. Şöyle yazdım. Gerekli olan bütün bilgiler burada var. Zaten Ocak ayına kadar Hepsijet'te çalıştığım için 1,5-2 seneye yakın bir tecrübem var. 1,5 sene sanırım. Şimdi tecrübelerimi aktarayım. Şimdi Hepsijet Kasım'a öyle bir girer ki arkadaşlar gerçekten çok muazzam bir paketi olur. Çok güzel. Hemen hemen bir Trendyol Express'in kuryesinin attığı paket kadar paket attırır. Biraz perişan olursunuz ama güzel paket attırır. Güzel kazanç elde edersiniz. Kasım ve Aralık'ta bu böyle süreç devam eder. Ocak'ta da bıçak kemiği gibi, yani bıçak keser gibi kesilir paket. Şimdi Kasım'a hazırlık yaptığından dolayı çok fazla yorum geldi. Abi Hepsijet'ten aradılar. İşte Hepsijet ne düşünüyorsun vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar Hepsijet'te ben size ortalama kazançlardan bir bahsedeyim. Şu an Ankara fiyatı. Bu vereceğim fiyatlar 50 kuruş 1 lira ya yüksek ya alt olabilir ama 1 lira olacağını düşünmüyorum. Bir 50 kuruş belki sapma olabilir. Tam hatırlamıyorum. Şimdi Ankara fiyatı 18,5 artı KDV ama bu fiyat ilk 40 paket. Sonraki yani 41. paketten sonra 18 artı KDV düşüyor arkadaşlar. Yani bu da sizin ortalamanızı hemen hemen zaten 18 10'a falan 18 20'ye düşürüyor. Bir de K'lı paketimiz var. K'lı paketimizde 10 artı KDV. Bu K sistemiyle ilgili bir shorts videosu paylaşmıştım. O videoya da bakabilirsiniz. Detaylı bir dakika içerisinde anlatıyorum. Kısaca değinmek gerekirse bir kişiye, aynı kişiye birden fazla ürün götürdüğünüz zaman ilk paket atıyorum 18,5 artı KDV yazar. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci paketlerin hepsi 10 artı KDV'den hesaplanır. Bu da o müşteriye götürdüğünüz paket ortalaması ortalama 13 artı KDV falan denk gelir. Ama buna çok fazla değinmeyelim. Bunlara ek olarak iade ve toplama. Bu iş biraz karışık. İadeyi mecbur alırsınız. Toplamada bölgenize göre eğer süpür dediğimiz sabit araçları o bölgeden toplama yapmıyorsa sizden isteyebilirler. Atıyorum Ankara Anıttepe Mahallesi'nde dağıtıyorsunuz. Anıttepe Mahallesi'nde 10 tane hepsiburada üzerinde satış yapan firma var. Onları sizden toplama yapıp depoya getirmenizi isteyebilirler. Sözleşmede bunlar var zaten. Ortalama günlükte 20 ile 40 kilometre arası aşmış arkadaşlar. Yani depoya yakınsanız, depoda çok absürt bir uzaklıkta değilseniz 40-50 kilometre ile kontak açıp kontak kapatırsınız. Yani evden çıkış ve eve giriş 40-50 kilometre. O bence makul bir kilometre. Bunun haricinde K'lı paketten bahsettiydim. K'lı paketten dolayı sizin ortalamanız 17 artı KDV'ye denk geliyor. Yani bana çok soru soruyorsunuz. İşte kurtarır mı kurtarmaz mı? Siz bugün eğer Ankara fiyatıyla bahsediyorum bunları. Ankara'da gireceksiniz 17 artı KDV çarpı ortalama paket bellidir bölgeye gelen. Müdür ondan bahseder görüşmede. Atıyorum sana vereceğim bölgede ortalama 100-120, çok absürt bir olay yaşanmadığı sürece tutar sayılar. Yani atıyorum 100 paketse 17 artı KDV'den çarpıp 26 ile çarpıp az çok fikir sahibi olabilirsiniz. Ben 120 paketten baz aldım arkadaşlar. Hepsijet'te kurtaracak rakam 120 paket. Yani çok sıkıntılı bölge değilse 120 paketi de verir arkadaşlar. Yazın tabi birazcık işleri düşüyor. Ona yapacak bir şey yok. Ama ortalama 120'yi tutturursunuz. Şimdi 120 pakette 17 artı KDV'den ortalama günlük 2040 artı KDV yazar arkadaşlar. 2040 TL artı KDV. Bu kazanca, yani sadece 120 paket dağıttıysanız bu kazanca ek olarak iade zaten mecbur alacaksınız. Onun da ayrıyeten bir ücretlendirmesi var. O da 18-17 falan olması lazım. Yani hemen hemen dağıttığınız paket kadar. Bir de toplama. İşte biraz önce bahsettiğim. Atıyorum Anıttepe'de dağıtım yapıyorsunuz. Burada 10 tane toplama noktanız var. Onunla da uğrayıp paket alıyorsunuz. Bu uğramalar biraz karışık. Toplama mantığına şimdi bu videoda girmeyeceğim. Zaten ilk işe girene kolay kolay toplama vermiyorlar ama bazı bölgelerde zorunlu kılıyorlar. Artık o da size kalmış bir şey. Ama şunu söyleyeyim. Toplamalar ilerleyen süreçte 10 noktadan fazla yere uğruyorsanız birazcık uğraştırır sizi ama para da kazandırır. Ek olarak iade ve toplamaları da buna ek olarak sayabilirsiniz. Yani kazancınızı arttırabilmeniz için hepsijet'te dağıtımdan ziyade toplamaya mutlaka girmeniz lazım arkadaşlar. Ne demişim? Bu kazanca ek olarak iade alım ve toplama ile arttırabilirsiniz. İadeyi es geçiyorum. İade zaten mecburi. Şimdi 120 paket dağıtımında aylık KDV dahil ortalama 60-61 bin TL para kesiyorsunuz arkadaşlar. Yani hepsijet'te Ankara'da ortalama 120 pakette 60-61 bin lira KDV dahil fatura kesersiniz. Araç yaş şartı şu ana kadar yoktu ama 2015 üstü panel vanla giderseniz rahat edersiniz. Belki yeni yıldan sonra bir şeyler ister ama hala bir yaş şartı yok. Koltukluyla, Fiorino'yla çalışanlar var. Çok eski arabayla çalışan var ama bu biraz da depo müdürünün inisiyatifinde. Hani atıyorum ben bu arabayla gittim girdim. Ya işte bir sıkıntılarım oldu. Arabayı satmak zorunda kaldım. Daha kötü bir arabayla geldim. Eğer depoyu sabote etmiyorsa aldığım araba dağıtımda bir sıkıntı yaratmıyorsa oranın müdürü seni bir süre şey yapar, idare eder. Çünkü hali hazırda genel merkezden hani şu yaş şartı, şu model olacak diye bir şey yok. Ruhsatta ticari ve kamyonet geçmesi yeterli. Ama benim tavsiyem, çok eski model arabayla bu işleri tavsiye etmiyorum. Fakat elinizde hali hazırda varsa değerlendirebilirsiniz. Bunun haricinde çalışma saatleri nedir arkadaşlar? Ortalama Hepsijet'te 11 ile 12 arasında depodan çıkarsınız. Bazı günler erken, bazı günler daha geç çıkıyorsunuz. Tek slot dağıtım yaptığınız için dağıtıma geç çıkıyorsunuz arkadaşlar. 11 ile 12 arası. Ya benim Altındağ Siteler Şube'de çalışırken ortalamam 11 diyebilirim. 11-11.30 gibi depodan çıkıyordum. Geç bir saat ama tek slot çıkıyorsunuz. Artıları eksileri var. Bizim en çok sıkıntı yaşadığımız şeylerden biri kamyonun geç gelmesiydi. Kamyon ortalama depoya 9-9.30'da geliyor. Onun indirmesi, arabaya rut yapman, dizmen filan 9'da gelen kamyon bir 2,5 saatlik bir süreç sürüyor arkadaşlar. Şimdi ortalama saat 8-9 arasında depo açılışınız olur. Bunlar haricinde dediğim gibi 11 gibi 11.30 gibi dağıtıma başlarsınız. Dağıtım bölgesi ortalama 1-1,5 mahalle. İl il değişebilir bu. Mesela ben en son çıkarken Erzurum Mahallesi, Hacettepe Mahallesi, Gültepe Mahallesi. Yani hepsini toplasan iki büyük mahalle eder. Biraz yarım yarımdı benim mahalleler. Biraz büyük bir alana çıkıyordum ama güzel fatura kesiyordum, öyle diyeyim. Şu an zaten orayı hep bölmüşler. İşte Gültepe'ye ayrı, Erzurum Hacettepe'ye ayrı, iki kurye falan çıkıyormuş. O öyle de para kazanılmıyor da onlar neyse farklı <laughs> konular. Şimdi sabah 9 gibi depoyu açarsınız en geç. Nöbet sistemi var. Haftada bir kamyoncu olursunuz arkadaşlar. Kamyonu kendimiz indiriyoruz. Eğer kamyoncu olmazsanız masamız var. Masada ürünler indiriliyor, ayrıştırma, elleçleme yapılıyor. Yani sürekli depo içerisinde bir çalışma içerisindesiniz. Bunda en çok yorucu olan şey kamyoncu olmaktı. Gerçekten Hepsijet'in ürünleri biraz ağır. 2 kişi, 3 kişi kamyona çıkıp kamyonu işte depoya indirmek yorucu olabiliyor. Benim bulunduğum depoda ortalama 2000 paket falan geliyordu. Hani 2000 paketi 2 tane kurye, maksimum 3 tane kurye indirme araba indiriyorduk. Yorucu arkadaşlar. Deterjanı falan çoktu.
Saatte 11.30 gibi dağıtıma çıkarsanız 120 paket ortalama bölgeniz çok aşırı kötü bir bölgede ise saatlik minimum 25 paket atarsınız arkadaşlar. O da ne yapar? 5 saatte falan biter. Yani 12 gibi dağıtıma başladığınızı varsayarsak ortalama 5 gibi falan dağıtımınız biter en geç. Hani benim dağıtım yaptığım yerde bitiyordu. Toplama yaparsanız saat 6'ya kadar müşteriden aldığınız ürünleri, satmış olduğu ürünleri 6'ya kadar depoya getirme zorunluluğunuz var arkadaşlar. Çünkü kamyon sabah gelen kamyon depo önünde bekler. Saat 6'da da ona çıkış verir şube müdürü. Tabii çok ekstrem durumlarda paslaşabiliyorlar işte süpür tarzı Ducato sabit toplama yapan araçlar gelip sizden ürünleri falan ama bunlar genel olarak Kasım ayına ya da Aralık'ta çok böyle yoğun geçtiği günlere özel. Normalde işleyiş toplamaya getirirsin. Paketin mi var? Yapacak bir şey yok. Toplamaya bırakacaksın. Paketine geri döneceksin. Benim şeffaf olarak yapacağım yorum da arkadaşlar 120 paket artı toplama 10 noktaya toplama yapabilirsiniz. Ortalama 70 bin lira falan fatura kesersiniz. Az para mı? Güzel para. Yaş şartı yok. Koltukluyla da kabul etmesi şu an için avantaj mı? Avantaj. Ama 120 paketlik bölge kolay kolay size gelmez. Ben mesela ilk girdiğimde 30 pakete çıkıyordum. Daha sonradan işte oraya al, buraya al, birazcık tabii çok da iyi niyetli karşılanmıyorsunuz. Herkes şöyle düşünüyor ya işte gelirimiz düşecek, bir adam daha girdi işte acaba hangi bölgeyi kıracaklar, hangi bölgeyi kesecekler. Gerçekten böyle bir düşünce var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani çok böyle atıyorum Ahmet Mehmet çalışıyordur. Ahmet Mehmet işten ayrıldı. Siz onun bölgesine direkt girerseniz güzel. Ama şu anki alımlar ortalama joker alımı olur. Ortaya alırlar. Sizin performansınıza göre de devam ederler. Bir 3 ay 4 ay dişinizi sıkarsanız bölge edinebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yani dediğim gibi 120 artı toplama yaparsanız para kazandırır. Tavsiye eder misin dersen şu anda benim tavsiye ettiğim 3 firma, 3'ü de alım yapmıyor. Bu videoyu çekmemin nedeni Kasım kampanyası başladığı için Hepsijet'te hareketlilik var. Ben başvurmuyorum. <laughs> Benim zaten sıkıntılarım var Hepsijet'te. Hepsijet'te bize atılan kazıktan dolayı zaten sıkıntılar yaşamıştık. Bir herhangi bir hani şu bölgede olursa iyi olurdu falan filan dediğim bir şey de yok. Çalışma sistemi birazcık gerçekten ağır. Nasıl ağır? Yani Çok paket geldiği gün ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Çok geç saatlere çıkıyorsunuz. Yetişmiyor. Toplamayı bir yandan bekliyorsunuz. Zaten çok stresli bir iş. Ama sisteme oturttuktan sonra da çok streste sıkıntı yok. Sonuçta ben Hepsijet'ten ayrılırken çok stresli bir iş diye ayrılmadım. Bir toplama mevzusu vardı. Oradan bir patlak verdi. Yapılan bir kazık vardı. Hatta onu da uzun bir videoda anlattım. Onun haricinde hani firmayı ben kötülemiyorum. Gerçekten kazanan bölgeler var ama şöyle diyeyim. Ortalama 20 kurye olan bir depoda 5 tanesi 6 tanesi güzel fatura keser. Diğerleri ortalama şu an 50 bin lira falan fatura keser. Ya birazcık hepsijet'te size bağlı bir şey arkadaşlar. Ne kadar fatura kesiniz gerçekten size bağlı. Mesela ben ne yaptım? Ben gittim abi, işte bir müdürümüz vardı. Hacettepe'de başladım ben. Sonra çok Hacettepe'ye yakın Erzurum Mahallesi diye bir mahalle vardı. İncesu şubede mi, Emek'te mi artık hangi şubede bilmiyorum. Sıkıntılı bir mahalle. Şöyle yani Hacettepe'ye çok yakın ama başka yerden gelen kurye için de çok sıkıntılı bir bölge. Çok ters kalan bir bölge. Bana sordular. İşte bir iki kere hatta muhabbeti geçti. Sonra müdür geldi. Oğuzhan yani burayı alır mısın? Abi alırım, orası zaten benim bölgenin hani dibinde, cadde kesiyor sadece. Ne yaptık abi? Hacettepe'nin yanına Erzurum'u ekledik. Erzurum Mahallesi de 6-7 sokaklık bir mahalle. Ortalama 20-30 paketi gelen bir bölge. Ne oldu sonra? O Erzurum Mahallesi'nde toplama noktası vardı. Çok çıkış veren bir toplama firması. Beni sadece bir ayda geçen senenin parasıyla 10-15 bin lira oradan para kazanıyordum. Onun iadeleri geliyor vesaire. Hani anlatmak istediğim birazcık sizin elinizde. Bölgenizi atabileceğinizi düşünüyorsanız genişletmek, tabii müsaitliği de önemli. Onun haricinde bunlara ek olarak ne yapmanız lazım? Toplama isteyebilirsiniz. Tabii bu sizin tamamıyla performansa bağlı. Toplama yapmak da öyle kolay bir şey değil. Çünkü 12'de dağıtıma çıkıp gerektiği zaman 150 paketi dağıtıp toplamayı depoya yetiştirmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani hepsijet şu anda böyle. Benim tek olumsuz olarak yanaştığım Hepsijet'te K'lı paket ücreti çok düşük. 10 artı KDV olması biraz ortalamayı fazla düşürüyor. Yani çok toplu taşıdığınız zaman 16 artı KDV'lere kadar ortalamanız düşüyor. Onun haricinde biraz daha şeffaf olabilirler. Hak ediş sisteminde çok şeffaflık yok. Daha şeffaf olabilirler. Atıyorum işte Express'in uygulamasında o gün kaç paket ne yaptıysan hemen karşında şu kadar para kazandın diye. Trendyol Go'da da motorcularda da bu var kazanç sistemi. Hepsijet'te haftadan haftaya belli oluyor.
Bunun haricinde de diyeceğim pek fazla bir şey yok. Dediğim gibi hepsi, bu videoyu çekmemin amacı alımlar başladı. Hepsijet çağırıyor şu anda. Hani başlayacak arkadaşlara ne kazanırlar? Ortalama sorması gereken, yani en önemli olan şey depo müdürüyle görüşmenizde hazır bölge var mı? Hazır bölge yoksa hani joker olarak Kasım'ı ve Aralık'ı sizinle atlatıp patlayan bölgelere atıyorum işte yardım destek kurye olarak gidip Kasım Aralık'tan sonra size düşündüğü bir bölge var mı? Yani uzun vadede çalışmak için bunları sormanız. Bunun haricinde de çok fazla diyeceğim bir şey yok yani. Ortalama paket bölgesi o da önemli. 100 paketi çok tat vermiyor arkadaşlar. 100 paketinde 50 bin falan fatura kesersiniz. 120 paket 60 üstü bir fatura şu an kurtarır diyebilirim. Çalışma saati birazcık şey arkadaşlar, depodan geç çıktığınız için dağıtım da geç bitiyor. Yani ben en son Kasım'da 30'da 30 çalıştık. Kasım ayı ondan önce eve girememiş miydim? Ne oldu? Yani çok ağır bir <laughs> çalışma sistemi var ama şunu her zaman söylüyorum. Çalışırken de söyledim. Farklı firmalarda çalışırken de Hepsijet'in dağıtımı keyifli arkadaşlar. Yani ben seviyordum. Benim bölgem güzeldi. Toplu paketim geliyordu. İşte birden 20 paket, 10 paket, 15 paket bırakmak güzel oluyor. Tabii K'ya vurdum mu birazcık demoralize oluyorsun ama yani dağıtım olarak çok kötü bir dağıtım var diyemem. Ödemeli paketleri var ama ödemeli paket şöyle diyeyim, 120 pakette 3 tane 5 tane anca çıkar ya da çıkmaz. Ama bu ödemeli sisteme yeni geçtiler. <clears throat> İlerleyen süreçte ödemeli paket birazcık can yakabilir. Hani ödemeli paket her zaman uğraştırılan bir paket sistemi. Gelecek olursak dediğim gibi ilk 3 firmayı öneriyorum. Express, Kolay Gelsin, MNG. Bunlar haricinde <clears throat> Hepsijet şu an alım yaptığı için paket 120 paketlik bir bölge veriyorsa önerebilirim. Ama çalışma sistemi dediğim gibi çok şeffaf değil, biraz ağır. Bunları lütfen dikkate alarak şey yapın. Hani ben bu çocuk öneriyor direkt gideyim falan diye hani güllük gülistanlık bir şeyle karşılaşmayacağınızı bilin. Ama çalışana ekmek var arkadaşlar. Dediğim gibi kazanç da tamamıyla size odaklı bir şey. Hepsijet de böyle bir firma arkadaşlar. Daha fazla bir sorununuz, bir şeyiniz olursa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ya aklınıza takılan ne olabilir diye düşünüyorum. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Gerekli evrağınız, arabanız, ticari ruhsatta kamyonet diyorsa başlarsınız yani. Şu an alımlar var.
Büyük ihtimalle önümüzdeki ay daha da fazla alım olabilir. Her depo ortalama her Kasım'da 3-4 tane adam alır. Tabi bu çağrılanlardan birçoğu geri gider, bir geri gelir, bir şeyler olur. Hani hepsijet'te bir sirkülasyon hep var arkadaşlar. Ama tekrardan diyeyim. Dediğim gibi 20 kişilik bir depoda 5-6 tanesi güzel fatura keser. O diğer kalan 10-15 tane kişiden sirkülasyonlar oluşabilir. Böyle çok fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendimden bir şey vermek olursa sen ne yapıyorsun oğlum, hani bir, bir buçuk ay oldu, iş güç yok. Ben arkadaşlar şu anda acentelere hafiften bir sinyal çakmaya başladım. Herhalde bizim sonumuz şahıs acentesinde çalışmak. Her ne kadar tavsiye etmesem de yapacak bir şey yok. El mahkum. Çalışacağız arkadaşlar. Hani bu seneyi herhalde şahıs acentesiyle kapatırım diye düşünüyorum. Fiyatı falan biliyorsunuz. Şahıslarda birazcık düşük oluyor. Faturayı kesmek falan birazcık sıkıntılı ama yapacak bir şey yok. Bakalım yarın hayırlısıyla pazartesi günü inşallah görüşmelerim olacak. Umarım artık bir şeyler tuttururuz. Ben de evde sıkıldım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.